Midhat Paşa, sabahın o mahzun saatlerinde, odasının penceresinden dışarıya bakarken omuzlarına hafifçe çökmüş bir yılgınlıkla durmuştu. Gözleri, Babıali'nin taş avlusuna inen sarı ve puslu ışıkta, sanki yüzyıllık bir yorgunluğu taşır gibi derindi. Sakalı gür, saçları zamansız ağarmış, yüzünde, harap imparatorluğun yükünü tek başına omuzlamış birinin çizgileri vardı. Elini yavaşça, masasındaki kağıtların üzerinde gezdirdi. Mürekkep lekeli parmakları titriyor, her yeni sayfada Osmanlı'nın geleceğine dair umut ve korkuları birbirine karışıyordu. Odanın içi soğuktu. Pencere aralığından sızan rüzgar, odadaki sayfaları hafifçe titretiyordu. Midhat Paşa, gözlerini kapatıp derin bir nefes aldı. Kafasının içinde binlerce ses, binlerce fısıltı, kimisi değişim, kimisi ihanet, kimisi de kaçınılmaz sonun gölgesiydi. O an, kendisini yalnızca bir devlet adamı değil, aynı zamanda bir babanın, bir oğlun, bir milletin kaderini yazmak zorunda olan bir yargıç gibi hissediyordu. Kapı hafifçe tıkırdadı. Yanındaki sadık yardımcısı Reşat, sessizce içeri girdi. Omuzları dar, yüzü genç, gözlerinde ise derin bir hayranlık ve biraz da korku vardı. "Paşam," dedi alçak bir sesle, "meclisten haber var. Dün gece yine bazı paşalarla toplanmışlar. Kimi, sizin hazırladığınız metni Batı taklidi diye karalıyor. Kimi de sultanın sabrını taşıracağınızı söylüyor." Midhat Paşa başını eğdi. Reşat'ın getirdiği haberler yeni değildi, günlerdir, hatta aylardır, bu sessiz dirençle mücadele ediyordu. Ama bu sabah bir başka türlüydü. Kendi iç sesi, yeter artık, der gibi mırıldanıyordu. Yıllardır devleti kurtarmak için verdiği mücadelede, en yakınındakiler bile bazen ona sırt çeviriyordu. Birazdan ikinci yardımcısı olan, yaşlı ve ketum Mümtaz Efendi de kapının önünde belirdi. "Paşam," dedi, "Sultan Aziz'in huzuruna çıkmanız icap ediyor. Aceleyle haber yollamışlar." Mümtaz Efendi'nin sesi, yılların ağırlığıyla kısılmıştı. Gözleriyle paşadan onay beklerken, yüzünde endişenin gölgesi vardı. Midhat Paşa, ceketini düzelterek ayağa kalktı. Yavaş adımlarla aynanın karşısına geçti. Yüzündeki çizgileri, gözlerinin altındaki mor halkaları inceledi. Sonra içinden bir dua mırıldanır gibi kendi kendine konuştu: "Ya Rab, bu millete adaletli bir nizam kurmak bana nasip olacak mı?" Koridorun taş döşemelerinde yankılanan adımlarına, Babıali'nin sabah uğultusu eşlik ediyordu. İki yardımcısı da arkasında sessizce yürüyordu. Her adımda, paşanın göğsünde yılların acısı ve umut kırıntıları birbirine karışıyordu.
Gözleri, duvarlarda asılı eski padişah portrelerine kaydı. Her biri, imparatorluğun bir başka devrini simgeliyordu, her biri, kendi devrinin yükünü taşımış ve sonunda ya unutulmuş, ya da trajik bir sonla tarihe gömülmüştü. Sarayın önünde bekleyen atlı arabaya bindiklerinde, Mümtaz Efendi, sessizliğin içinden mırıltı gibi sordu, "Paşam, sizce bu defa sultanı ikna edebilecek misiniz?" Midhat Paşa, gözlerini camdan dışarıya dikti. İstanbul'un nemli sabahında, Haliç'in üzerinde bir sis perdesi vardı. Uzakta, Galata'nın silüeti belli belirsiz seçiliyordu. "Bilmiyorum, Mümtaz Efendi," dedi. "Ama bildiğim bir şey var, bu millet, artık ya kendi iradesiyle ayağa kalkacak ya da hepimiz tarihin tozuna karışacağız." Arabada sessizlik hakimdi. Reşat, Paşa'nın yanına biraz daha yaklaştı. "Paşam, anayasada özellikle hangi maddeler konusunda en çok dirençle karşılaşıyorsunuz?" Midhat Paşa, gözlerini kısarak cevap verdi, "En çok da meclisin yetkileri ve padişahın sorumluluğu maddelerinde. Bazıları diyor ki, padişahı kısıtlamak devlete ihanettir. Oysa ben biliyorum ki, adalet ancak herkes için geçerli olursa anlamlıdır." Sarayın büyük kapısından geçerken, arabayı çevreleyen muhafızların bakışları arasında paşa bir an kendi yalnızlığını bir kez daha hissetti. Sarayın içinde, kadife perdelerin ve yaldızlı tavanların altında bir başka dünya vardı. Burada, gerçeklik eğilip bükülüyordu. Bazen hakikatin üstünü örten ağır bir örtüye dönüşüyordu. Sultan Abdülaziz, büyük salonda, camdan dışarıya bakıyordu. Arkası dönüktü. Giydiği ağır kaftan, gövdesini olduğundan daha heybetli gösteriyordu. Midhat Paşa içeri girdiğinde, başını hafifçe eğerek selam verdi. "Geliniz paşa," dedi sultan, sesi alışıldık yumuşaklığının ardında bir soğukluk taşıyordu. "Sabahın bu saatinde sizi beklemekten başka işim yokmuş gibi." Midhat Paşa, sultanın arkasında durdu. İçindeki çalkantıları gizlemeye çalışarak, sesi kararlı ama saygılıydı, "Sultanım, bu milletin geleceği için hazırladığımız anayasa metnini bir kez daha huzurunuza sunmak isterim. Sizin onayınız olmadan bu girişim manasız kalır." Sultan, yavaşça arkasını döndü. Gözleri, bir an için paşanın gözlerinin içine baktı. "Paşa, şu kanunu esası dedikleri şey gerçekten bu kadar elzem mi? Atalarımız yıllarca fermanlarla, padişah iradesiyle devleti yönetti. Sen şimdi bana diyorsun ki, yetkimi paylaşayım, meclise söz hakkı vereyim, Avrupalıların yolundan gideyim.
Midhat Paşa, gözlerini yere indirdi. Cevap vermeden önce derin bir nefes aldı. Sultanım, devletin selameti için, halkın güveni için, bu milletin geleceği için kanunu esası elzemdir. Artık zaman eski zaman değildir. Avrupa'da rüzgarlar değişti. Eğer biz değişmezsek, tarih bizi silip atacak. Sultan bir süre sustu. Odanın derinliğinde, eski bir saat tik tak sesleriyle zamanı bölüyordu. Sonra yavaşça yürüdü, pencerenin önünde durdu. Paşa, senin niyetinden şüphem yok. Ama unutmamalısın ki, bu sarayın duvarları sadece taş ve tuğladan ibaret değil. Burada, görünmeyen bir göz, suskun bir kulak her şeye şahitlik eder. Midhat Paşa, gözleriyle sultanın sırtını izledi. Kendi içindeki fırtınayı bastırmaya çalışarak, "Sultanım, ben ne yaptıysam bu millet için yaptım. Sizin adınıza, devleti ayakta tutmak için," dedi. Sultan döndü, gözlerinde derin bir hüzün ve kırgınlıkla, "Paşa, ya tarih seni kahraman yazar, ya da hain. Bunu ancak zaman gösterecek. Şimdi git, metnini hazırla. Ama unutma, burada her adımın gölgesi vardır. Kimse sonsuza kadar bir sırrı saklayamaz." Paşa, başını eğerek odadan çıktı. Koridorda yürürken kalbinde bir ağırlık vardı. Her adımı, sanki kaderin bir başka cilvesine yaklaşıyordu. Reşat ve Mümtaz Efendi, dışarıda onu bekliyordu. Reşat, fısıltıyla sordu, "Nasıl geçti paşam?" Midhat Paşa, başını hafifçe salladı, "Bir fırtına yaklaşmakta, Reşat. Ama biz yine de doğru olanı yapacağız." Babıali'ye döndüğünde, ilk işi masasındaki kağıtları yeniden düzenlemek oldu. Her satırda, imparatorluğun geleceğiyle ilgili bir karar, bir tereddüt, bir umut vardı. Meclisin yetkileri, temel haklar, adaletin üstünlüğü. Her cümle, Osmanlı'nın yüzyıllık alışkanlıklarına karşı bir meydan okumaydı. Ama Paşa biliyordu ki, bu mücadele sadece onun değil, gelecek nesillerin de kaderini belirleyecekti. Akşam üzeri, odasının kapısı bir kez daha çaldı. Mümtaz Efendi içeri girdi. Yüzünde kaygı vardı. "Paşam, Sadrazam Mahmud Nedim Paşa az önce saraydan çıktı. Yolda, bazı paşaların sizin için çok ileri gidiyor, devleti felakete sürüklüyor dediğini işittim." Midhat Paşa, derin bir iç çekişle, "Bu memlekette hakikati söylemek, çoğu zaman ihanette bir tutulur, Mümtaz Efendi," dedi. "Ama ben yine de susamam." Gece olduğunda, çalışma odasında yalnız kaldı. Dışarıda yağmur başlamıştı, damlalar pencereyi dövüyordu. Masasında, Kanunu Esasi'nin son taslağını gözden geçiriyordu. Her kelimeyi, her maddeyi defalarca okudu. Gözleri yorgundu, kalbi ise tarifsiz bir acı ile doluydu. Çünkü biliyordu ki, bu metin bir devletin değil, bir ömrün, bir idealin, bir neslin umuduydu.
Birden, eski bir hatıra canlandı zihninde. Gençliğinde, Rumeli'de bir köyde, köylülerin adaletsiz vergilere başkaldırışını, bir ihtiyarın titrek sesiyle, "Beyim, adalet yoksa düzen de yoktur," dediği günü hatırladı. O günden beri, adaletin peşinden koşmuştu. Ama şimdi, adaletin bedelinin yalnızlık ve ihanet olduğunu daha iyi anlıyordu. O gece, kalemi eline aldı. Titreyen elleriyle son cümleleri yazdı: "Halk, hak ettiği idareyi talep etmekte hürdür. Hiçbir şahıs, hiçbir makam, milletin iradesinin üstünde değildir." Birden, kapı bir kez daha çaldı. Reşat içeri girdi, yüzünde endişe vardı. "Paşam, gece vakti bir adam geldi. Size gizli bir mektup getirdi." Midhat Paşa, mektubu aldı. Mühürlüydü. Açtı, satırlara göz gezdirdi. Kısa ama tehditkar bir ifadeyle yazılmıştı: "Paşa, fazla ileri gittin. Sana ve ailene zarar gelmesini istemiyorsan, bu işten vazgeç." Bir an için, içini tarifsiz bir korku kapladı. Yalnızlığın ve çaresizliğin karanlık gölgesi, odanın köşelerinde gezinmeye başladı. Ama hemen ardından, bir öfke ve kararlılık dalgası yükseldi. O an, kendisine bir kez daha söz verdi: "Ne olursa olsun, bu millete adaletli bir nizam kurmak için mücadele edeceğim. Gerekirse hayatımı, şerefimi feda edeceğim." Reşat, usulca yaklaşıp, "Paşam, sizden korkuyorum," dedi. "Düşmanlarınız çok. Bu kadar yalnız kalmak sizi tehlikeye atıyor." Midhat Paşa, gözlerini genç yardımcısının gözlerine dikti. "Reşat, yalnızlık bazen bir kaderdir. Ama unutma, doğru olanı yapan bir insan, bin korkağın önünde daima tek başına kalır." Gece ilerledi. Yağmur dinmek bilmedi. Paşa, odasında tek başına, masanın başında oturdu. Elindeki kalemi bir silah gibi kavramış, satır satır, Osmanlı'nın geleceğini yazıyordu. Her satırda, bir vatanın acısı, bir milletin umudu, bir ömrün fedakarlığı vardı. Sabah olduğunda, Babıali'nin avlusunda bir hareketlilik başladı. Meclis üyeleri, paşalar, vezirler, her biri birer gölge gibi koridorlarda dolaşıyordu. Kimisi paşaya selam veriyor, kimisi gözlerini kaçırıyordu. Fısıltılar, söylentiler, korkular havada asılıydı. Reşat, sabah çayını getirirken sessizce sordu: "Paşam, bugün mecliste metni sunacak mısınız?" Midhat Paşa başını salladı. "Evet, Reşat. Bugün ya milletin kaderi değişecek, ya da biz tarihin karanlık sayfalarına gömüleceğiz." Meclis salonunda ağır kadife perdeler, duvarlarda asılı Osmanlı tuğraları ve ortadaki uzun masa, tarihin ağırlığını taşıyordu. Paşa, elindeki dosya ile kürsüye çıktı.
Gözleri salonun dört bir yanını taradı. Kimi eski dost, kimi gizli düşman, kimi ise sadece korkunun ve çıkarın adamıydı. Konuşmaya başladığında sesi net ve kararlıydı: "Ey Osmanlı'nın meclis azaları! Bugün burada, milletin geleceğini tayin edecek bir karar vereceğiz. Bu kanunu esası sadece bir metin değildir. Bir milletin, bir devletin, bir adalet arayışının belgesidir. Herkes bilsin ki, hiçbir şahıs milletin üstünde değildir. Hiçbir makam, adaletin önüne geçemez." Salonda bir uğultu yükseldi. Bazı paşalar, kaşlarını çatıp yerinde kıpırdandı. Kimisi başını sallıyor, kimisi ise gözlerini paşadan kaçırıyordu. Bir paşa, yüksek sesle, "Paşam, bu metin devletin bekasını tehlikeye atıyor. Padişahın yetkilerini kısıtlamak, devleti zayıflatmak değil midir?" dedi. Midhat Paşa, gözlerini dikerek cevap verdi: "Devletin bekası, adaletle sağlanır. Eğer bir ülkenin adaleti yoksa, ne padişahın, ne vezirin, ne de halkın huzuru olur. Benim derdim, padişahı küçültmek değil, milletin iradesini yüceltmektir." Bir başka üye, hiddetle, "Paşa, bu yolun sonu ya Avrupa'nın köleliğidir ya da devletin parçalanması," dedi. Paşa başını eğdi. Sesi titremiyordu, "Hayır, bu yolun sonu hürriyettir. Hürriyetin bedelini ödemeye hazır olmayanlar, boyunduruk altında yaşamaya mahkumdur." Meclis salonunda sessizlik oldu. Herkes, paşanın sözlerinin ağırlığı altında eziliyordu. O an, kimse bir şey söyleyemedi. Birkaç dakika boyunca, sadece saatlerin tik takları duyuldu. Paşa, taslağı masanın üzerine koydu. Gözleriyle, her bir üyeyi tek tek süzdü. "Bugün, burada bir karar vereceğiz. Ya geçmişin zincirlerini kırıp, milletin önünü açacağız ya da korkunun ve alışkanlığın esiri olacağız. Ben kendi yolumu seçtim. Siz de seçiminizi yapın." Oylama başladığında, paşanın kalbi sanki göğsünde duracak gibiydi. Her bir oy, bir geleceğin kaderini belirliyordu. O an, odada tarihin nefesi dolaşıyordu. Sonunda, Kanunu Esası, az bir farkla kabul edildi. Birkaç kişi gözyaşlarını tutamadı. Kimisi ise başını önüne eğdi. Paşa, derin bir nefes aldı. İçindeki yük bir nebze hafiflemişti ama biliyordu ki, asıl mücadele şimdi başlıyordu. Gece, Babıali koridorlarında yalnız yürürken, Mümtaz Efendi yanına geldi. "Paşam, tebrik ederim. Ama bilmelisiniz ki, düşmanlarınız şimdi daha da hırslı olacak. Sarayda fırtına kopacak." Midhat Paşa, başını salladı, "Biliyorum, Mümtaz Efendi. Ama ben bir kere yola çıktım. Artık geri dönmek yok." O gece, paşa odasında yalnız kaldı. Elindeki Kanunu Esası.